Merhabalar arkadaşlar, bugün Veys oynuyoruz.
Ya oğlum <laughs> her şey kafadan başka ses çıkıyor. Dördüncü video girişimizi yapıyoruz arkadaşlar.
Ben bir şey konuşmuyorum, Çiko konuşuyor.
Sen de sus Çiko. Şakacam tokadı hepinize. Hadi varım.
Şaka abi.
Kulağım ağrıdı. Evet, iyi çocuk oynuyoruz. İt oğlu it köpek var arkadaşlar. Bu köpek abi bizi yemeye çalışıyor. Biz de kaçmaya çalışıyoruz. E'sin bir modu. Para harcadık şimdi zenginiz. Konuşma konuşma Çiko.
Konuşma.
Allah'ın palyaçosu.
Ablam konuşuyor.
Abi şunu al, şunu al. Yine kuzenlerdeyiz arkadaşlar. Cehennem kopuyor oradan. Kıyamet kopuyor.
Ne?
Bakalım. Çakal. Al sana bir tane daha. Bak konuşuyor lan. Çiko. Bir şey de yok arkadaşlar.
Kübra.
Devam ediyoruz. Şimdi. Ne var?
Yayında kalın. Arkadaşlar bugün ben küfür geldi.
Şunu açalım.
Bir şey yok.
Her yerden ses çıkıyor arkadaşlar. Öyle bir ortamdayız ki şu anda.
Abi gel.
Aynen böyle. Bak beni bile atamıyorum.
Bak bir.
Ya abi bırak beni. Oturduğum yerde otururum ha. İsterseniz sizi atarım onu. Al abi şunları. Etleri al. Etleri al, etleri, etleri. Şimdi. Namussuz nerede? Onu et yağmuruna tutacağım abi. Et yağmuru. Çakal neredesin?
Arkadaşlar.
Çakal. Al bir tane daha koy.
Abla ben daha değilim.
Bir tane daha koyayım abi.
Abi bir.
Bip bip deme. Tamam abi. Bir tane daha koyalım. Çok pis gibi koşuyor abi. Sen çıkar. Ben ona küfür edecek miyim de? Şimdi devam ediyoruz. Çok pis kaçtık ondan.
Maalesef.
İt gibi koşuyor. Koşuyor bir de abi, çok pis bir yaratık kendisi. Ne oldu, kaçtın değil mi? Bir şey mi var? At abi şöyle. Evet. Adamı kim mi söyleyeyim sana? Bana çak. Çak.
Ne yapıyorsun?
Sen ağır koydun ya.
Bir de koyun gibi. Bir şeyler oluyor. Oluyor. Allah! Niye ben dalga geçtim ki? Neyse bir tur daha atalım.
Bir tur daha yapalım.
Aga çok iyi ama ya. Cidden iyi değil, iyi değil mi? Neyse devam edelim. Kabusta bu çok zor abi. Bu daha hızlı bir de. Son anda kaçtı. Etmet var abi. Mutfaktayız. Çak çak. Şimdi içeride kıyamet kopuyor arkadaşlar. Yıksamayın içeri. Şimdi.
Kübra.
Oğlum takla makla atıyorsun, ne yapıyorsun Çuko ya?
Yalandan ağlama, kendini haklı çıkaracağım diye. Seni gebertirim.
Kendime kalkınca.
Erman niye öyle konuşuyorsun?
Normal yazın bak buna dimdikliyor benim böyle.
Kız siz kedi köpek misiniz? Kardeşsiniz, unutuyor musunuz bunu? Erva, orası spor salonu değil.
Takla atıp duruyorlar.
Kime söylüyorum ben? Eşeğin bahçesinde eşeği mi anılıyor burada he? Kime söylüyorum?
Allah.
Ama söylemek istemiyorum.
Besin abi dur bir dakika ya.
Yoksa ben de
Arkadaşlar devam ediyoruz. İkisine de tokadı çaktım, sustum. <laughs> Çok pis indirdim hepsini. Aynı anda iki tane aldım gördüğünüz gibi.
Tokat oyunu.
<laughs> Squid Game değil, tokat mı?
Aynen sen çıkıyorsun. Arkadaşlar böyle taklacı güvercin hepsi sustu arkadaşlar. Hepsine birer bir yargı dağıttım.
Bismillah.
Bak yine takla atıyor, çakacağım topu ha. Taklacı güvercin misin sen oğlum?
Takla güverciyim ben.
Takla güvercin. Takla king.
Taklacı güvercin.
Yiyorsa gelsin. Bir tane de şöyle atalım. Bu nasıl yapışma oğlum?
Sandalye dur.
Ananı bacını.
Dünyanın en
<laughs> Yağmur gibi yağıyor maşallah.
Erman.
Ananı bacını. Bak görüyorsunuz ya. Bak görüyorsunuz ya. Adama hizmet ediyoruz. Adama yaptığı şeye bak ya. Bir daha bir kabusta.
Dünyanın en kötü atlayışı. En iyi atlayışı.
Dur ya neyse.
Bu kadar.
Hemen ben yapayım.
Oha. Böyle.
Arkadaşlar ikili çifte bela oynuyoruz. Kabustayız.
Ana.
Bunda da yine eğlencesini oynayacağım abi. Sonra videonun sonu zaten.
İlk gelen kazanır.
Daha ne istiyorsunuz oğlum? Abi bak bir tanesi aynadan falan çıkıyor.
İğrenç olsun.
Diğeri normal zaten. Çok kaldı abi. Ananı bak aynadan çıkmış. Aynadan çıkmış. Çünkü o sandalye şimdi var ya. Tövbe tövbe. İkisi birden yakaladı bir de ya. Abi arkadan bir tanesi daha geldi. O da yakaladı beni. Böyle bir şey olabilir mi?
Bismillah dedi genç Osman.
Bismillah dedi genç Osman. Aynadan çıkacak mı? Ben?
Oy.
Ne oluyor oğlum? Geliyorum abi. Ay. Şuradan çıkabilir. Şu aynadan görüyorsunuz. Baba işine girdi, gördünüz mü? Çok mistik bir olaydı.
Gerçekten kendine. Ama bana ne?
Bunları da keşke takabilsek.
Arkamda durma.
Bunlar daha yavaş abi kurttan. O kurt var ya. Çok hızlı koşuyor. İzleyelim abi.
Ya.
Öyle mi? Ananı bacım. Abi içine girdi ya. Çakal ya. Vallahi hepsi çakal abi ya. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Like.